Boğa burcu, zodyakın sabırlı ve kararlı burçlarından biridir. Boğa kadını ya da erkeğiyle bir ilk buluşma genellikle sakin ve huzurlu bir atmosferde gerçekleşir. Bu burç insanları hızlı adımlar atmak yerine ilişkilerini yavaşça ve sağlam temeller üzerine inşa etmeyi tercih eder. Boğa burcu güven arayışında olduğu için buluşmanın başlangıcında fazla aceleci olmayacaktır. İlk izlenimlerinde daha çok güven oluşturmak ve karşısındaki kişiyi dikkatlice gözlemlemek ister. Kendine güveni tam olsa da karşısındaki kişiye duyduğu saygıdan dolayı da temkinli davranabilir. İlk buluşmada Boğa burcu genellikle rahat ve şık bir mekan tercih eder. Hızlı bir kahve yerine keyifli bir akşam yemeği ya da güzel bir manzaraya sahip bir restoranda buluşmayı tercih edebilir. Onlar için buluşma yeri, ilişkilerinin başlangıcını etkileyen önemli bir faktördür. Çünkü Boğa burcu güzel yemekler, konforlu ortamlar ve şık atmosferlerden keyif alır. Rahatça sohbet edebileceğiniz, gürültüden uzak bir mekan, Boğa burcunun en sevdiği ortamlardan biridir. İlk buluşmada ortama ve atmosfere olan ilgisi, onun estetik anlayışını ve yaşam tarzını da yansıtır. Boğa burcu insanı genellikle duygusal açıdan güven arar. Bu nedenle ilk buluşmada doğal bir şekilde duygusal bir bağ kurmak isteyebilir. Ancak bu hemen gerçekleşen bir şey değildir. Boğa burcu ilişkilerin sağlam bir temele dayanması gerektiğini savunur. İlk buluşmada karşısındaki kişinin güvenilirliğini test etmek için sorular sorabilir ve gözlemler yapabilir. Duygusal bir bağlantıyı hemen kurmak istemez. Çünkü duygusal güvenliği ön planda tutar. Eğer kendisini güvende hissederse daha açık ve samimi bir şekilde duygularını ifade etmeye başlar. İlk buluşmada Boğa burcu genellikle sakin ve sabırlı bir tavır sergiler. Bu sabır sadece kişisel bir özellik değil, aynı zamanda ilişkilerinde uzun vadeli düşünmeye olan eğilimidir. Boğa burcu hızlı bir ilişki peşinde değildir. Bu yüzden ilk buluşmada olabildiğince rahat bir atmosferde zaman geçirmeyi tercih eder. Karşısındaki kişiyi aceleye getirmez. Aksine tüm soruları ve sohbeti yavaşça ilerletir. Boğa burcu duygusal ve fiziksel anlamda derinlemesine bir bağ kurma arzusundadır. Ancak bu sürecin zaman alması gerektiğini bilir. Bu yüzden aceleci davranmak yerine her şeyin doğal bir akışla gelişmesini ister. Boğa burcu ilk buluşmada romantizmi de ihmal etmez. Romantizm onun için yalnızca güzel bir akşam yemeğinden ibaret değildir. Daha çok karşısındaki kişiye olan ilgisini ve değerini gösterme biçimidir. Basit ama anlamlı jestlerle duygusal bağ kurmayı tercih eder. Sürpriz bir hediye, ince bir dikkat veya samimi bir övgü Boğa burcunun romantik yönlerini ortaya koyar. Fiziksel temastan da çekinmez. Yavaşça ama doğal bir şekilde koluna dokunmak ya da gözlerine uzun uzun bakmak gibi jestlerle duygusal sıcaklık yaratır. Bu küçük ama anlamlı hareketler Boğa burcunun duygusal zekasının bir göstergesidir.
Buluşma sırasında Boğa burcu doğal olarak şüpheci olabilir. İnsanları hemen güvenilir görmeyebilir ve onları dikkatle izler. İlk buluşmada ne kadar kendine güveniyor olsa da karşısındaki kişiyi anlamak ve güvenini kazanmak adına birkaç test yapabilir. Bu doğrudan bir sorgulama şeklinde olmasa da Boğa burcu genellikle sorular sorarak ya da gözlemler yaparak kişiyi tanımaya çalışır. Özellikle bir Boğa burcu uzun vadeli bir ilişki düşünüyor ise güvenini kazanacak kişiyi dikkatlice seçer. Sabırlı ve dikkatli bir izleme sürecinden sonra ancak kendisini güvende hissederse duygusal anlamda bağ kurar. Boğa burcu ilk buluşmada ne kadar sabırlı olsa da bir süre sonra kişinin kendisine olan ilgisini net bir şekilde hissetmek ister. Bunu doğrudan söyleyebilir veya sözsüz bir şekilde belli edebilir. Boğa burcu insanları ilişkilerinde gerçekçi ve pragmatiktir. Ancak duygusal anlamda da yoğun olabilirler. Onlar için bir ilişkinin temeli fiziksel çekicilikten ziyade güven ve uyumdur. Bu yüzden ilk buluşmada derinlemesine bir sohbetin yanı sıra bir süre sonra kişinin düşünceleri ve niyetleri hakkında daha fazla bilgi edinmek isteyebilirler. Bu, onun ilişkilerindeki sağlamlık ve kalıcılığı arzusunun bir yansımasıdır. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın.